Günden yirmi yedinci gün like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ertesi günden ve yirmi yedinci günden köyün artık kreatifte üst tarafını bu korumalarla kapatacaktım. Ki düşündüm. Kendi evimin etrafını korumalarla kapatmamışım. Kapatmaya başladım. Lan! Hı. Ertesi günden biraz yanlış yaptım. Ama o F bir olayına basmayacaktım. seksen değil de otuzun yeni bir güne başlamıştım. otuzuncu gün. otuzuncu gün roller coaster yapmayı düşünüyordum. Yapacaktım yapmasına da. Bir de ne göreyim? Bir tane örümcek veya bir sürü örümcek. Evin etrafındaki bu yerleri kapattım diyeceğim. Bir köylü ölürken gördüm. Ben o köylüye yardım ettim. Bütün köylülerin kafasını öldürdüm. Sonra baktım ki her şey temizdi. Ama köylü evinden çıkmıştı. Ona bir tabut hazırladım. Ertesi günden oyuna yeni giriş yaptığımda o köylüyü yeniden koymaya karar aldım. Ama tabut evde durmalıydı. Çünkü bu önceden ölen köylünün hatırası olmalıydı. Ve o şeyi de yaptım. Evden çıktım. Burayı yasakladım. Çünkü buradan fazla zombi ve örümcekler geliyordu. Ve burayı ardından kapatmaya başladım. Altın bloklarım bitse de madenden biraz alıştırma yaptım. on yedinci günde artık burayı bir şehire çevirmeliydim. seksen yedinci günde yeni bir ev yapma planı aldım. Ve üst kat üst kat slime slime planı yaptım. Slime tuzağı planı yaptım. on dört tane slime lazımdı. on dörtünü de bulamamıştım. Oyuna yeni giriş yaptığımda yumurta yapmıştım. on beşinci günde, yani on beşinci gün, ertesi gün bir, ertesi gün bir yer kurmaya başlamıştım. O yerde full altın bloğundan yapıyordum. otuz yedinci gün buraya artık yasaklamalıydım. Fazla yaratık giriyordu köye buradan. Ve buraya bir nether çiti attım. Köye artık giremeyeceklerdi. Ama benim evime girebilirlerdi. on beşinci gün ne End'e gidip ejderhayı öldürmeyi düşünüyordum. Ki bu çok güçlü bir şey. Sonra otuz yedinci gün kendi evimin etrafını biraz daha korumaya aldım. Çünkü burada aslında kendi evimi korumaya yapmıyordum. Yaratıkların girmemesi için bu evin etrafını kapattım. Yani kendi evimin. Kendi evime onuncu gün bir tane bayrak yaptım. Ki bu da beni sevindirmedi. Çünkü daha bu yaratıkları engellediğim anlamına gelmiyor. on beşinci gün, yani on beşinci günü, otuz yedinci gün o plana devam ettim. Bayağı bir şeyler yaptım. otuz yedinci gün, ay, otuz dokuzuncu güne başlayacaktım. Başlamadan önce bir şey düşündüm. yirmi yedi katlı bir tane slime tuzağı mı kursam diye. Ben de hayır, yirmi yedi kat uzun sürer dedim. Ne de olsa yüz bin. yetmiş yedinci günde artık burayı bitirdim. yetmiş yedinci günde bu evin olduğu komple kilitledim. yetmiş sekizinci günde artık komple burası kilitlenmişti. Ertesi günlerden, ertesi günlerden kırkıncı gün Nether'a gitme planları yapıyordum. Ve sonunda yaratıklar biyomunu kapatmıştım. Ama ne göreyim? Biyom yine devam ediyor. kırk birinci gün o biyomun üstünü de kapatmaya başladım.
Ama hala örümcek sesleri geliyordu. Köyün üst tarafına bir koruma düzenlemeyi düzenleyecektim. Bir de roller coaster yapacaktım. Güvenli sığınak bile yapacaktım. Kıyamet falan kopabilir. Ve burayı da kapatma kararı aldım. Çünkü böyle kişiler vardı. Burayı da kapattım. Sonra sonra Enderman hikayesine başladı. Enderman'lar bastı. Sonradan artık Ender Dragon'u öldürmeye hazır değildim. kırk iki kırk günlerden kırk ikincinin günlerden kırk ikincinin akşamıydı. Tam kırk ikinci gün olacakken ben orayı kapat kapatıyordum. Devam ediyordum. Devam ediyordum. Sonunda burayı da kapattım. Ama boğulmuşlar buradan çıkabilir. Son kırk ikinci gün. kırk ikinci gün altın bloklarım tükenmişti. kırk ikinci gün artık her yere köyün üstüne bir harikat Milo falan filan üretmeliyim. Golemin çok hasar aldığını gördüm. Ardından demir almaya başladım. Külçesiyle onu iyileştirmeye başladım. Demir golem oradaydı. Ve onu iyileştiriyordu. Ve demir golem iyileşmişti. Eski gücüne kavuşmuştu. Ardından köyün üstüne çok yaratık geldiği için artık köyün üstünü bile Kapatmamı kararı aldım. Tarladaki bütün tohumları zombiler zombiler almıştı. Ki nasıl aldılar ben de bilmiyorum. Ardından kırkıncı günün akşamı olacak. Ve kırk üçüncü gün başladı. kırk üçüncü günde benim Diamond devrine geçme kararı buldum. Ve yarısı Diamond oldu setimin. Netherite amacım en, end ejderhasını öldürmekti. Ve bu köyün korumasını sağlayacak çitler koyuyordum. Çitleri san, biraz büyütmek üzereydim. Yani çitleri ikinci kat yapmak üzereydim. Ki denedim. Ama zombiler bunların ay ki denedim. Zombiler bunların üstünden atlayamaz böyle veya böyle. Köyün her tarafına düşeceğim için sıkıntı çekeceğim. Artık birkaç tane ağaç da ekmeye başlayacaktım. kırk dördüncü kırk yedinci günde roller coaster yapmayı düşünüyordum. Ama köyü hala dizayn ediyordum. Ve köyde, köyün koruma sistemini alıyordum. Eski evime gittim. Eski evimi bulamadım. Demek ki eski evim çok uzaktaymış bunlara göre. Köyün her tarafını bunlardan kaplamalıydım. Şimdi köyün diğer taraflarını da böyle kapatacaktım. Ama zaman bulabilir miydim? Bence bulabilirdim. Ertesi günden yağmur yağdı. Gün kırk yedi. Pardon. Gün otuz yedi. Yani ne otuz yedisi? Gün kaçtı lan? He. Sonunda bir hatırladım. Gün kırk üç. Günü kırk üçünde Artık bu, bu korumalarda bu korumalar bende tükenmişti. Ben de End'e gitmeyi düşünüyordum. Ve End portalını yapmaya başladım. Ardından End portalını yapacaktım. Yapmadan önce bir şey düşündüm. End'den blok toplamayı ve şuradaki eve tam bir bok gibi ses geliyordu. Bu ev rahmetli adamındı. Ve ama bir şey daha düşündüm. Her yeri kapatmış olsam da artık obsidyenle kapatmanın günü gelmişti. Ama benim buradan çıkmam lazımdı. Ardından end portalını ardından end portalını yapmaya başladım. Ki biraz büyük olmuştu. Ama hiç sıkıntı yoktu. Köylülerin bu portala girmemesi için kilitleyecektim. Altın blokla. Ve portalı yaktım sonunda. Portala girdim. Ve kırmızı biyomda doğdum. Bu beni sevindirdi.